Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi TV Royale yayınlandı. Daha demin 3-4 dakika oldu. Bugün onu izleyeceğiz. Dün zaten animasyon yayınlamışlardı. Büyülü öğeler, sihirli eşyalar falan öyle şey demiştim gelecek diye. Bugün bir TV Royale izleyelim bakalım ne gelecekmiş.
Hello, I'm Drew, the community manager for Clash Royale.
Altyazısız izleyeceğiz önce. Sonra da altyazısını açacağım arkadaşlar.
I'm here to tell you all about the brand new update that is coming very soon.
Evet arkadaşlar.
In this update, we are introducing magic items to Clash Royale.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Merak ediyorum ya.
But what are magic items? Well, magic items are new way to progress through Clash Royale.
Saatlerce bekledim çünkü. Biraz ses vereyim abi. Aa.
You can use magic items to upgrade your cards and more.
Abi.
Magic items will help you to upgrade your cards faster.
Aa, levelini arttırıyor.
Let's take a look at the magic items that will be coming to the game in the next update.
Oğlum. Ama herkes maksimum nasıl olacak?
Wild cards, books of cards, the book of books, simply named chest keys, the magic coin.
Çok değişik olur. Kitaplar falan var abi. Dün zaten görmüştük bunları.
Wild cards are really cool because they allow you to choose exactly what card you want to level up.
Wild Cards. Aynen bunları da.
If you want to add progress to, say, your firecracker, you can use the common wild card to add progress.
Dün şeyde vardı animasyonda. Evet, sıradan şey.
Wild cards come in every different rarity that we have in Clash Royale.
Kart.
The most rare being the legendary wild card, which you can use to add any legendary card.
Yani büyülü öğeler ayrı. Bir de vahşi kartlar mı ne? Öyle bir şey yani.
This is great because you have more choice of what card to upgrade.
Bak. Ha, bir efsanevi şeyin yerine geçiyor.
It also helps you upgrade the exact card that you want. Say you've got a deck with Royal Ghost and you just need a few more.
Anladınız mı? Arkadaşlar.
Wild cards are your friend.
Mesela bir tanesini yükseltmek istiyorsunuz.
The Book of Cards is available in all rarities.
Kartınız yok mesela, onu şey yapıyorsunuz, yükseltebiliyorsunuz.
So if you get the legendary Book of Cards, you can theoretically add 20 cards onto your legendary and get to level up.
Çok güzel lan. Bu ne yapıyor? Oo, 19 tane mi şey yaptı?
Finally, the Book of Books.
Oğlum bunlar zor çıkar lan.
The Book of Books is the best book of all time.
Bunlar bayağı zor çıkar abi.
It will level up the progress of any card of any rarity, making it one of the most valuable magic items in the game.
Sandıktan mı çıkacak bilmiyorum ama. Oo, direkt 10 şey yaptı baksana.
Chest keys will open any chest that is in your chest slot.
Oğlum çok iyi lan. Aa bak chest.
So for example, you've collected 4 legendary chests.
Ne? Aa, onlar anahtarmış.
You can use 4 chest keys to open them instantly instead of having to wait out the timer.
Ne yapıyor ki onlar?
A magic coin basically gives you the upgrade cost of a card for free.
Onu anlamadım abi.
So for example, instead of paying a 100,000 gold cost for a level 13 upgrade, you can use a magic coin and get that upgrade for free.
Sandığın anahtarı dedi ama. Ha, altın vermeden şey yapıyorsun değil mi? Altın vermeden yükseltti lan.
Wow, magic items sound awesome.
Oğlum efsane, yemin ediyorum efsane ya.
Thanks, me. So that's what they are, but where are they?
Abi çok güzel.
You'll be able to unlock magic items in the following places: Pass Royale, Trophy Road, special challenges and global tournaments, the shop.
Aga be. Pass Royale. Kupa yolu.
So our goal with this update was to make it easier for you to upgrade your cards and to streamline progression in Clash Royale.
Aga yeni kart yok mu ya? Yok herhalde.
And one of the ways we've done this is by actually updating Pass Royale to include magic items, and that includes both the Pass Royale track and the free rewards.
Bence de yok arkadaşlar ya. Keşke bir de yeni kart olsaydı. 3 aydır gelmiyor.
So here's what the new Pass Royale is going to look like.
Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
As you can see, we've added a bunch of new magic items onto the free track, and we're not taking away anything, so this is just like, cool free bonus magic items.
Pekka'nın oyun evi. Sezon 22. Vay. Aa, oradan alabileceğiz.
And then the Pass Royale track has a bunch of other magic items. Magic items Won't be in Pass Royale until April 5th, which is when the new season starts.
Oğlum. Pass Royale'dan alabiliyoruz lan.
Other things coming in this update, we have a bunch of UI changes.
Ücretsiz kısımdan.
You might like the new magic inventory screen and the all-important bug fixes.
Abi şundan bende olsa var ya Mega Şövalye'yi şey yapardım, yükseltirdim. Hiç oyuna gelmedi lan da.
We've got some Clan Wars 2 changes coming to this update as well.
Klan savaşları falan diyor abi.
We've simplified fame rewards for duels and Colosseum battles, boat battles, the boatyard repair, and regular old PvP battles and different game modes.
Ne ki abi bunlar, yeni mi? O ne lan?
These changes to Clan Wars 2 might seem small, but they're actually setting us up for a bigger Clan Wars 2 update in the future.
PvP Battles. O ne oğlum? Yeni mi lan o?
As you might have noticed, we've stopped doing seasonal balance changes, or instead rolling them all into one balance update package. These are the balance changes coming this update. Mother Witch, Bomber, Knight, Elite Barbarians, Hunter, Zappies, Three Musketeers, Witch, Cannon Cart, Heal Spirit, Balloon, Bomb Tower, and everyone's favorite, Giant Skeleton.
Aa. Ne ki abi? Ne oldu ki oğlum bunlara?
We've got a new season coming on April 5th, which is Pekka's Playhouse.
Ne oldu ki abi o kartlara?
I personally think this tower skin is probably the coolest one we've released, and I can't wait to get my hands on it.
Oo, yeni şeyler çok güzel lan, Pekka'lı.
Make sure you play the Pekka's Playhouse season because that is when magic items go into the Pass Royale.
Pekka'nın oyun evi ya abi.
When the update drops, we're going to be giving away free magic items to all players, so make sure to update your game, get those magic items, and upgrade your cards.
Çok güzel. Yeni efsanevi arena şey olacak. Pekka'nın oyun evi olacak arkadaşlar.
That's it for me. Thank you guys for watching. Remember to like and subscribe to the channel, and we'll see you in the next video.
Lan oğlum yeni kart yok lan. Üzüldüm vallahi üzüldüm.
See ya.
Keşke yeni kart da olsaydı. Bir dakika arkadaşlar. Alt yazılı izleyeceğiz bir de.
Hello, I'm Drew, the community manager for Clash Royale. I'm here to tell you all about the brand new update that is coming very soon.
Evet. Tamam abi. Büyülü öğeler.
In this update, we are introducing magic items to Clash Royale.
Bu güncellemede Clash Royale'de büyülü öğeleri getiriyoruz.
But what are magic items?
Peki nedir bu büyülü öğeler?
Well, magic items are a new way to progress through Clash Royale.
İlerlemenin yeni bir yolu.
You can use magic items to upgrade your cards and more.
Evet.
Magic items will help you to upgrade your cards as well.
Daha hızlı yükseltmenize yardımcı olacak.
Let's take a look at the magic items that will be coming to the game in the next update.
Sonraki güncellemede oyuna eklenecek büyülü öğeler.
Wild cards, books of cards, the book of books, simply named chest keys, the magic coin.
Joker kartlar, kart kitapları, kitaplar kitabı. Gayet basit bir ismi olan sandık anahtarı ve büyülü para.
Wild cards are really cool because they allow you to choose exactly what card you want to level up.
Tamam abi, bunları anladık zaten.
If you want to add progress to, say, your firecracker, you can use the common wild card to add progress.
Evet. Joker kart.
Wild cards come in every different rarity that we have in Clash Royale. The most rare being the legendary wild card, which you can use to add to any legendary card.
Ender kart. Efsanevi Joker kart.
This is great because you have more choice of what card to upgrade and also helps you upgrade the exact card that you want.
Güzel olmuş ha böyle bir şey gelmesi.
So you've got a deck full of Ghost and you just need a few more.
Tam olarak diyor yükseltebiliyorsunuz. Çok iyi abi ya.
Wild cards are your friend.
Artık daha kolay gelişebileceğiz arkadaşlar.
The Book of Cards is available in all rarities.
Çünkü oyunda var ya senelerini alıyor ya.
So if you get the legendary Book of Cards, you can theoretically add 20 cards onto your legendary and get it to level up.
Cidden senelerini alıyor maxlama. Yani para yatırmazsan çok zor.
And finally, the Book of Books. The Book of Books is the best book of all time.
Kitaplar kitabı arkadaşlar. Tüm zamanların en iyi kitabı.
It will level up the progress of any card of any rarity, making it one of the most valuable magic items in the game.
Hadi şey vardı Clash of Clans'ta da vardı böyle kitaplar falan.
Chest keys will open any chest that is in your chest slots.
Sandık bölmenizde bulunan herhangi bir sandık.
So for example, if you've collected 4 legendary chests, you can use 4 chest keys to open them instantly instead of having to wait out the timer.
Ha, direkt açıyoruz. Oğlum efsane ya. Anında açabiliyorsun arkadaşlar. Taş vermeden.
A magic coin basically gives you the upgrade cost of a card for free.
Çok güzel.
So for example, instead of paying a 100,000 gold cost for a level 13 upgrade, you can use a magic coin and get that upgrade for free.
Biriktirin biriktirin açın. Altın ödemek yerine onu veriyorsun. Abi harika, cidden efsane.
Wow, magic items sound awesome. Thanks, me.
Aynen bayağı harikaymış.
So that's what they are, but where are they?
Ben çok beğendim ama keşke bir de yeni kart olsaydı be.
You'll be able to unlock magic items in the following places: Pass Royale, Trophy Road, special challenges and global tournaments, the shop.
Evet, alabileceğimiz yerler Pass Royale, Kupa Yolu, özel mücadeleler.
So our goal with this update was to make it easier for you to upgrade your cards and to streamline progression in Clash Royale. One of the ways we've done this is we're actually updating Pass Royale to include magic items, and that includes both the Pass Royale track and the free rewards.
Aynen. Çünkü bayağı zordu arkadaşlar. Ama ben düşündüğüm gibi olmadı lan.
So here's what the new Pass Royale is going to As you can see, we've added a bunch of new magic items onto the free track, and we're not taking away anything, so this is just like, cool free bonus magic items.
Dün hani şey vardı ya. Binici şey yapıyordu ya arkadaşlar. Dumbbell'ı falan kaldırıyordu. Görünümü falan değişikti. Ben öyle değiştirir diye düşünmüştüm de öyle değilmiş.
And then the Pass Royale track has a bunch of other magic items. Magic items won't be in Pass Royale until April 5th, which is when the new season starts.
Oo.
Other things coming in this update, we have a bunch of UI changes.
Bayağı güzel.
You might like the new magic inventory screen and the all-important bug fixes.
Ve şu efsanevi şeyler efsane. Cidden efsane.
We've got some Clan Wars 2 changes coming to this update as well.
Bazı değişiklikler gelmiş klan savaşında.
Simplified fame rewards for duels and Colosseum battles, boat battles, boatyard repair, and regular old PvP battles and the different game modes.
Düello, kolezyum savaşları, gemi savaşları, tersane onarımı. Eski sıradan PvP savaşları ve farklı oyun modları için. Şöhret ödüllerini basitleştirdik.
These changes to Clan Wars 2 might seem small, but they're actually setting us up for a bigger Clan Wars 2 update in the future. As you might have noticed, we've stopped doing seasonal balance changes, or instead rolling them all into one balance update package.
Bir daha mı şey olacak oğlum? Lan oğlum bir de kart getirseydiniz lan yeni.
These are the balance changes coming this update.
Bir sıradan ya da ender. Çok güzel olurdu.
Mother Witch, Bomber, Knight, Elite Barbarian, Hunter, Zappies, Three Musketeers, Witch, Cannon Cart, Heal Spirit, Balloon, Bomb Tower, and everyone's favorite, Giant Skeleton.
Abi bu kartlara ne olmuş ki? Anlamadım ki ben burayı. Ne olmuş oğlum buna? Herkesin favorisi dev iskelet.
We've got a new season coming on April 5th, which is Pekka's Playhouse.
Anlamadım ki orada ne oldu.
I personally think this tower is probably the coolest one we've released, and I can't wait to get my hands on it.
5 Nisan'da yeni etkinlik, tamam.
Make sure you play the Pekka's Playhouse season, because that is when magic items go into the Pass Royale.
Yani büyülü öğeler geliyor arkadaşlar.
When the update drops, we're going to be giving away free magic items to all players, so make sure to update your game, get those magic items, and upgrade your cards.
Tüm oyunculara ücretsiz sihirli eşyalar veriyoruz. Adamsınız ya.
That's it for me. Thank you guys for watching. Remember to like and subscribe to the channel, and we'll see you in the next video. See ya.
Survivor'a özel fırsatlar sezon boyunca Trendyol'da. Elektronikten süpermarkete, ev yaşamdan kozmetiğe, Survivor heyecanı süper ürünlerle evine geliyor.
Evet neyse arkadaşlar. Bu video böyleydi. Umarım beğenirsiniz. Lütfen daha fazla böyle video için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Uygulamayı indir, fırsatları takip et.
Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.